Ben Börü'nün ne olduğunu hiç sormadım herhalde. Börü 2039 2000. Tamam, izleyelim. Börü. Börü ne demek? Ben börünün... Ha, kurt. Kurt demek. Tamam. İzleyelim.
Biz eskiden bir aile.
Vallahi Türkiye'den de böyle filmler bekliyoruz artık ha. Hep Amerika'dan değil yani, böyle sci-fi şey var ya. İnşallah güzel yapmışlardır.
All systems operational. Hoş geldin başkan.
Mükemmel. Bak işte şey diyorum sana. Türkiye'de mesela Amerika ile ilgili şeyle bir film olsa mesela ben danışmanlık yaparım. Bu tür mesela polisiye şeyde. Mükemmel olur. Neyse buraya geçelim. Muhabbet edelim biraz ya arkadaşlar.